Hayal, kuruntu manasınadır. Edebi yazılarda bunun da bulunması lazımdır. Hatta o yazıların zinetidir. Süleyman Fehmi merhum Edebiyat isimli kitabında hayal en ziyade şiirde, romanda hüküm fermadır. Denilebilir ki şiir ve romanda hayal her şeydir. Fikir ve his cihetiyle mütevassıt fakat hayali semin ve metin olan bir şair kolaylıkla bir müellifi dahi olabilir. Ebu Şuara, şairler babası Homer, hissi mütevassıt olduğu halde hayali mübdi sayesinde muhallet eserler vücuda getirmiştir. Eserlerinde göze çarpan hassa-i asliye muhayyilesidir. Yenişehirli Avni'nin şair ona derler ki iki aleme pinhan, bir cevvi bedayide seri-ü't tayarandır beytiyle tarif etmek istediği hayali bir şair, herkesin meçhulü bulunan bedai fezalarında dolaşır, oralarda gördüklerini başkalarına da göz kamaştırıcı renklerle göstermeye çalışır. Fikri, hissi ve hayali yazılar arasında kara kalem ve yağlı boyalı levhalar beynindeki fark kadar donukluk ve parlaklık vardır. Bununla beraber hayali bir eserde hakikat zevki de feda edilmemelidir. Nef'i'nin cevdet-i hayaline, kudret-i tebliğine hayran kaldığımız halde eserlerinden hoşlanmayışımız şüphe yok ki hayalini hüsnü idare etmeyerek mübalağat-ı merdudeye düşmesinden ileri gelir. Hayali bülendi, zevk ile müterafik olsaydı eserleri şahikayı ulviyetten daima mutarra bir simayı matbu arz ederek her asırda kalpleri mesrur edecek ve Tevfik Fikret Bey'in öyle bir nehri muazzam gibi cuş etmişsin fakat eyvah çorak yerde akıp gitmişsin telehhüh ve samimisine meydan vermeyecekti. Zevk ile hayalin imtizacı ulvisi sayesindedir ki Nedim'in şiirleri daima nedimi ruhumuz olacaktır der.